Demek kozmetik markası kurmaya karar verdin ha? Gel bakalım. İlk kez tanıştıysak azıcık kendimden bahsedeyim. Koç Üniversitesi İşletme Bölümünü bitirdim. Aynı zamanda da kendi markam var kozmetik alanında. Ve o yüzden sen başlamadan önce sana birkaç tavsiye vermek istiyorum ve bunları düşünerek bu yola atıl istiyorum. Trend olması, herkesin bir marka kuruyor olması kolay ya da ucuz olduğunu göstermiyor. Açıkçası artık çok fazla marka olması da e, ciddi bir rekabetin varlığının göstergesi. Evet, rekabet zaten sana e, fiyat stratejinde ciddi bir engel olacakken kozmetik sektörü çok fazla işte kar marjı çok yüksek diye popülerleşti aslında. Fakat artık çok ciddi bir e, ödeme kalemi artışı oldu. Özellikle pazarlama alanında hem rekabet çok yüksek olduğu için hem de içerik üreticilerin artık e, reklam maliyetleri çok arttığı için senin yapacağın harcamalar da arttı. Bundan dolayı evet belki sen ürünü kırk T L'ye e, üretebileceksin ama üç yüz liraya satamayacaksın artık. Çünkü kar marjı sana kalmayacak. Zaten kargo olmuş yüz lira. Özellikle kozmetik markasının kıyafet markalarına göre bence şöyle bir fark var ya da herhangi bir aksesuar markasına göre. Ürünü cildimize sürdüğümüz için kesinlikle başka bir insanın önermesine ve yüzünün yanmadığına, ben çıkmadığına, sivilcelerle dolmadığına inanmak istiyoruz. Bundan dolayı da zaten bir insanla marketing yapmak gerekirken aynı zamanda da o ilk satın alma kararını insanların vermesi çok zaman alıyor. Ve bu süreçte zaman alırken senin ürününün son kullanma tarihi de yaklaşıyor. Bu da kozmetik sektörünün diğer bir e, zor adımlarından bir tanesi. Ürünlerin son kullanma tarihi var. E, stabilite testi yaptırdığınızda maksimum hatırladığım kadarıyla iki sene raf ömrü olabiliyor ürünlerin. iki senede de eğer siz on bin adet ürettiyseniz onu satamayabilirsiniz. Bu da ciddi bir risk aslında. Eğer toka markanız varsa böyle bir problem olmayacaktır. İsterseniz on yıl sonra satın, o ürünlere hiçbir şey olmayacak ya da kıyafet aynı şekilde. Fakat konu kozmetik olduğunda ömrü çok kısa açıkçası. O yüzden de siz marka olana kadar geçen süreçte çok stratejik davranmanız gerekecektir. Ürünün gerçekten farklı mı? Lütfen bunu çok iyi araştır. Bana bazen gelen ürün fikirleri de çok nazik olmaya çalışıyorum. Ama pazarda zaten fazlaca var olan şeylerle geldiğinizde size hani bu muhtemelen tutmayabilir diye bilgi vermeye çalışıyorum. Ben de bu arada benzer hatalar yapıyorum. Ben burada çok iyi bilen bir konumda konuşmak asla istemem. Çok büyük tecrübelerim de yok. Sadece ben bu alana hiçbir şey bilmeden, hiç kimseyi tanımadan girdim. Ondan dolayı öğrendiğim çok fazla şey var. Öğrendiğim bazı şeyleri de hata yaparak öğrendim zaten. O yüzden lütfen tavsiyelerimi ya da e, sizin belki işinize bir gün yapacağım bir yorumu yanlış anlamayın.
Ben de kendi limitlerimde yanıtlayabiliyorum ve bazen benim söylediğim de yanlış olabilir. Siz kendi e, kalbinizin sesini dinleyerek ve kendi fikrinizi dinleyerek de e, adım atabilirsiniz. Eminim böyle de başarılı olabilirsiniz. Benim görmediğim bir şeyi görüyor olabilirsiniz. Ama ürün çok farklı değilse, içeriği, ambalajı, sürdürülebilirlik konuları ya da bir hikayesi yoksa e, bu markalaşma sürecin daha yavaş olacak. Bu da bir noktada problem yaratabilir senin için. Burada da fason bir şekilde üretim yaptığında tüm sorumluluk fabrikanın olmuyor. E, firmanın sahibi siz olduğunuz için her şeyden siz sorumlu olacaksınız. O yüzden de zaten çok iyi öğrenmeniz ve çok iyi biliyor olmanız lazım ki hata yapmayın. Ben bunu bilmiyordum, öğrenmemiştim deme lüksünüz yok yani. İşte ondan dolayı bir tişört markası kurmaya benzemiyor gerçekten. Siz Sağlık Bakanlığı'na e, bağlı bir sektördesiniz. E, iş şakaya gelmiyor gerçekten. <laughs> Hani böyle diyet yaparken şey derler ya, spor yüzde yirmi, yemek yüzde seksen diye. E, burada da yani bence ürünün kendisi yüzde otuz, hikayesini, işte pazarlamasını yapmak, ambalajlamak, güzel göstermek de yüzde yetmişi, hani satışı sağlama konusunda, insanları ikna etme konusunda. E, çünkü yani özellikle bu dönemde, hani iki bin yirmi beş içerisinde söylüyorum. Kendim de satın alma kararlarını verirken, e, çok fazla hikayeye bakıyorum. E, artık zaten ihtiyaçlarımızı karşılayan ürünler ve markalar çok fazla var. Özellikle cilt bakımı tarafında da. E, o yüzden bir ürünü satın alırken hikayesi nasıl diye, e, araştırıyorum. Kurucularını sevdiğim markalardan alışveriş yapmayı çok seviyorum. E, o insanları destekliyor olmak bana çok, e, iyi geliyor. Çünkü ya bir insanın yüzünü gösterip, e, ürününü anlatması gerçekten çok zor bir şey. Çünkü yanlış bir şey o. Siz yanlış bir şey yaptığınızda marka etkileniyor. Ürün başarısız olduğunda, üründe bozulma olduğunda, bir şey olduğunda da insanlar da size saldırıyor ve siz kendi repütasyonunuzu zedelemiş oluyorsunuz. O yüzden böyle çıkıp yüzünü gösterip, e, kendini, ürünlerini anlatmaya çalışan herkese çok saygı duyuyorum. Ben de aynı korkuları ve riskleri, aynı korkuları taşıyor ve aynı, e, risklerin içindeyim yani. Aynı şey benim başıma da gelebilir. Belki ondan dolayı empati yapabiliyorum, e, bu tarz kurucularla. Ama dediğim gibi bazı markalar tamamen para kazanmak için yapılıyor. Tamamen, e, yüksek kâr marjıyla işte tüketicilere, e, pazarlama yaparak, e, Satılmak amacıyla yapılıyor. Bir şeye iyi gelmek, bir şeyi büyütmek, ülkemize katkı sağlamak gibi vizyonlarda olmuyor. E, kişisel olarak ben öyle markalardan alışveriş yapmayı çok sevmiyorum. O yüzden de bence hikaye çok önemli. Özellikle boykotların çok fazlaca yapıldığı bu dönemde artık e, bu hikaye konusu çok önemli olmaya başladı. Ürünlerin nereden geldiği, nerede üretildiği, e, boykot derken de sadece siyasi bir açıdan söylemiyorum. E, bu bazen işte e, etik olmayan markaları boykot etmek de oluyor. Sizin kendi kişisel değerlerinize uymayan her şeyi boykot etme hakkımız var. O yüzden de öne çıkmak için hikaye bence çok önemli. Evet, tüm bunları dinlemiş olmana rağmen diyorsan ki tamam ya, ben bu maddelerin hepsini düşündüm ve hiçbiri beni korkutmuyor diyorsan belki de hazırsındır. Zor ama imkansız değil. Ee, sadece sizi çok romantik bir yerde tutmamak isterim. Gerçekçi bir şekilde, e, pişman olmadan e, bu yolda uzun, e, sürdürülebilir bir şekilde yürümenizi isterim. Umarım ürünlerinizi deneme şansı bulurum. Böyle deyince bile çok heyecanlı oluyor. Düşünemiyorum bu videoları izleyip de bir ürün çıkarmış biriyle tanışmak çok e, gurur verici olurdu. E, videonun burasına kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hem kozmetik sektöründe hem de kozmetik sektörü dışında çok fazla e, konu hakkında konuşuyorum aslında. YouTube kanalımı çok seviyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. E, her konuda yorumlarınızı, sorularınızı videonun altında yanıtlamak için hazır bir şekilde bekliyor olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.